Bugün zehirli cips oynuyoruz ve
Zehirli jelibon oynamak istedik ama cips vardı evde.
yani en acılısını aldık.
Alalım. Hadi.
Ve kuzenim arıyor, bir dakika. Alo. Kanka tamam, sonra konuşuruz, şu an videodayız, hadi bay.
Şimdi gözü kapat bende. Az daha bakma.
Oğlum bakmıyor.
Bak şöyle yap.
Ya yemin ediyorum bakmıyorum.
Şöyle yap. Heh. Boş ver, açma.
Açmayacağım zaten.
Tamam hadi.
Arkadaşlar Sare Nur arıyor. Biz yok gibi davranacağız. Ve kapadı. Neyse ben seçiyorum, sakın bakma lan.
Tamam bakma.
Hadi bismillah.
Seçtin.
Hı hı.
Tamam. Başlayalım.
İnşallah aynı şeyi seçmedik.
Seçtim.
Diyebilirsin. Abi inşallah acı değildir ya.
Böyle böyle. Acı. Acı.
Çok acı. Acayip acı.
Seviyorum. Ha. Acı.
Çok acı.
Seçtim.
Hı hı. Arkadaşlar çok acı. Sen ye bunu, ben yemem. Ah. Ben sadece seçeyim, sen ye.
Hı.
Arkadaşlar ben bunu aldım ama pişman oldum.
<laughs>
Ben dedim alalım mı diye. Kendisi evet dedi.
Elin acıymış lan.
Yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin. Oğlum birisi niye?
Oğlum çok acı.
Yiyebilirsin.
Küçücük ısırıyorum. Küçücük ısırsam da çok acı. Al yerine.
Su içersen daha acı olur mu?
Ya yanıyorum.
Azı kendi yaladı. Yaladım ben bunu. Ama o kadar acı değil ya.
Ay yandım ben. Puh. Yandım anam, yandım.
Abi hiç acı değil. Sıra bende. Azra sıra bende, seçiyorum.
Yandım, yandım.
Seçiyorum. Az da o kadar da değil, abartma. Ama birazcık acı.
Vallahi yandım.
Hadi seçtim.
Arkadaşlar şimdi bir Sare'ye şaka yapak mı?
Seçtim.
Yiyebilirsin, ben yemeyeceğim. Ah, yandım. Sesli mesaj attı. Sesli mesaj. Arkadaşlar dinleyin ne demiş bakalım.
Bu arada Azra açana kadar ararım.
Ne dedi?
Aa, aa, aa.
Azra açana kadar ararım.
Açana kadar ararım.
Acı değil lan.
Ara kanka. Kanka ara. Kanka ara dedim. O sırada ben arıyorum. Biz yokmuş gibi davranarak bekle.
Bak gözüküyor.
Gözüküyor.
Ya hele şunu. Al da.
Çalıyor, bizi açmıyor.
Hiç acı değil valla.
Alo.
Abi sen bunu nasıl yemiyorsun?
Oğlum ben yemiyorum. Hiç açmıyor. Az sarılar bas sarışınlar. Yat esmer kat sarışınlar. Baba bizi açmıyor. Abi zor yarışıyor.
Hiç acı değil lan.
Koray abi arayayım mı?
Ah. Güzel.
Oğlum inşallah öldürmez ya. Arıyorum, haberin olsun. Hem de normal. Aradım valla. İnşallah çalıyor. Alo diyeceğim. Kapatayım mı üşendim. Nasıl konuşacağım? Kapat. Kapattım valla. Babayla zor yaşıyor. Babayla zor yaşıyor. Aa, harbiden bunlar konsere gitmiş Sare Nur.
Lan ne oğlum ya. Aç lan.
Şa. Şanlarla.
Annem.
Oğlusu da çıktı. Vay canına. Lan oğlum.
Alsana Zeyna.
Biliyorum. Aa ben de dans kursuna gideceğim. Ah düşecek şimdi.
Lan ne?
Çık.
Elif hangi takımda?
Ne?
Elif.
Elif. Ne?
Ayşe ablanın kardeşi.
Ayşe abla derken.
Ee, Ayşe Ay Ayşenur Aydın var ya.
He. Elif kaç yaşında mı? Ne diyor?
Hangi takımda?
Hangi takımda? Ayşe abla Fenerli gibi görünüyordu ama.
Ayşenur abla değil, Elif Elif.
Ya bilmiyorum.
Ya yok. Beşiktaşlı.
Arkadaşlar müzik açıyorum. İtiraz yok.
Boğazımda kaldı lan.
Manifest.
Anam.
Manifest ara Arman.
Az daha kötü geldi.
Ow! Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash.
Geç geç geç.
Money talks baby, hadi konuları kısa kes.
Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Durdurma beni, ritmim kalbe iyi geliyor. Bak şimdi yolumdayım, senin de umrundayım. Dudaklarıma fokus, acaba ne diyor? Uçak modundayım, arayan ulaşamaz. Tuzaklara ayık ayağım hiç takılmaz. Biliyorum bana yazılmış bu kader. Gerek yok ki sana benim kızlar varken.
Hadi ama.
Manifest, manifest, manifest.
Deprem oluyor.
Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes. Manifest, manifest, manifest.
Aa, babam geldi.
Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Mama money talks baby, hadi konuları kısa kes.
Çat kapı gelirim aklına oğlum.
Benim aklına oğlum.
Modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesin bunda tükenecek. Nasıl bir durumdayım? Sen kış ben yazındayım. Resmin ortasındayım.
Erken geldi lan abi.
Kafası gelecek. Patlar T N T şarkılar on the radio, ışıklar parlar, şöhret bizi seviyor. Patlar T N T şarkılar on the radio, ışıklar parlar, şöhret bizi seviyor.
Anam bana, anam bana konuştu mu?
Uçak modundayım, arayan ulaşamaz. Tuzaklara ayık ayağım hiç takılmaz.
Oğlum köpek böyle iki.
Biliyorum bana yazılmış bu kader. Gerek yok ki sana benim kızlar varken.
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest.
Onlar evlenmedik oğlum.
Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes.
Nasıl?
Manifest, manifest, manifest.
He?
Yapıyoruz kızlarımla manifest.
Onlar evlenmedi.
Bizde cash, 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 cash.
Nasıl kızlar bunlar?
Money talks baby, hadi konuları kısa kes.
Hayır. Arkadaş olarak kızlar.
Ha.
Manifest. Manifest, manifest, money, manifest.
Dudağım yandı.
Annemle beraber gidiyorsun.
Atamıyorum abi, ben kafamı.
Ay senin gözün yanmış lan.
Abi al.
Şuranda şey var.
Var ya. Ben ben her gün sana dört lira.
Ben de sana yapıyorum.
Aa bak bizim mahalleden çıkıyor.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam demedi lan.
Ama kurtarma.
Allah'tan şu. Aha birini aramış. O da fare.
Alın.
O ne lan?
Aa çerez. Adnan abi yeter.
Tamam, zaten bitti.
Nasıl yiyeceğim ben bunu? Biz bunu.
İkiniz yiyeceksiniz.
Sen hiç... Dur bir dakika.
Ha ben cips yiyeceğim.
Kanka ne diyorsun ya? Videodayız hadi kapat.
Aa.
Olurum sana zehir.
Bu hiç video gibi olmadı da neyse. YouTube'da kanalımızda. İsmim
Manifest,
Muharrem, devamı yok. Şaka şaka. Muharrem elli altı on altı mı ne? Muharrem yazın çıkar.
Hayır, peşimdesin. Yeah, yeah. Ne haldesin? Şansın döner bir gün.
Biter hüzün, hayır, peşimdesin.
Yeah.
Ne haldesin, şansın döner bir gün.
Eee şarkı ağzıma girdi Allah.
Bir kere de sabret. Yaptığın her şey yanlış.
Yaptığın her şey yanlış.
Diyor bana affet.
Diyor bana. <laughs> Yalnızlık tattın mı?
Yalnızlık tattın mı? Sanma, kanmam sana ben asla. Dönmem bu sefer.
Dönmesen dönme oğlum.
Peşimdesin, yeah yeah.
Yeah, yeah.
Ne haldesin, şansın döner bir gün. Biter hüzün, hayır, peşimdesin.
Neyse. Kapatıyorum oğlum. Bak.
Yeah, yeah.
Ne haldesin, şansın döner bir gün.
Video çekiyor dedim. Artık şarkıya döndüm ben.
Biter hüzün.